Bugün Türkiye'miz ve Türk Telekom için çok önemli bir gün. Bugün Türk Telekom'un 2026 yılı Şubat ayında bitecek olan sabit hizmetler imtiyazının 2050 yılına kadar uzatıldığının resmiyete döküldüğü gün olarak tarihe geçiyor. Bu sürecin ülkemizin, devletimizin ve şirketimizin menfaatleri çerçevesinde sonuçlanmış olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu sözleşme beraberinde Türkiye ekonomisine 20 milyar dolar tutarında bir katkı sağlayacağımıza işaret ediyor. Bugün bizim için çok önemli bir gün, gurur günü. Türk Telekom'un 2026 Şubat ayında bitecek olan 25 yıl süreli sabit hizmetler imtiyazının 2050 yılına kadar yenilendiğinin anonsunu yaptığımız güzel, özel bir gün. Bir mutluluğumuz da bu sürecin hem devletimiz, hem ülkemiz, hem de şirketimizin menfaatleri çerçevesinde bir noktada buluşularak imzalanmış olması ve yine bu müstesna sorumluluğun bize yeniden emanet edilmesi de bizim için aslında önemli bir gurur kaynağı. Bu sözleşmeyle Türkiye'nin ekonomisine 20 milyar dolar tutarında doğrudan katkı sağlıyor olacağız. Dijitalleşmenin öncüsüyüz. Teknolojiye yön veren bir şirketiz ve her zaman diyoruz ki Türk Telekom'un yaptığı her yatırım Türkiye'nin bir kazanımıdır. Yatırımlarımızı ülkemizin her köşesine taşıyoruz. Her zaman söylediğimiz bir söz var. Türk Telekom'un yatırımı bizim altyapımız, aynı zamanda Türkiye'nin altyapısı. Bugün itibariyle 506 bin kilometreyi aşan fiber uzunluğumuz var. Fiber ağımıza erişebilir 33,8 milyon hane var.
Ülkemizin dijital geleceğinin de en güçlü teminatı olarak görüyoruz bu rakamları. Yenilenen imtiyazla birlikte ülkemizin dijital dönüşümü için, dijital Türkiye için değer yaratmaya devam edeceğiz. Teknolojide bayrak taşıyıcı olma misyonumuzu sürdüreceğiz. Kısa orta hedeflerimiz var. 2030 yılına kadar fiberle eriştiğimiz hane sayısını 37 milyona, bazımızdaki fibere bağlı abone sayısını 17 milyona ve abone kullanım hızlarımızı da şimdiyle kıyasladığımızda 7 kat yukarı çıkarmayı planlıyoruz. İnşallah bu güzel anlaşma, bu yeni anlaşma devletimiz için, memleketimiz için, kurumumuz için hayırlara vesile olsun. Tabii bu süreçte çok uzun bir süreç, 2 yılı aştığın zamandır müzakerelerle devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyaseti çok önemli. Kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Ulaştırma Altyapı Bakanımız, Hazine Maliye Bakanımız, bütün bu süreçleri kendileriyle konuştuğumuz düzenleyici kuruluş Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun çok değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. Adını sayamadığım birçok katkı sunan var. Değerli mesai arkadaşlarım var. Onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah memleketimiz için hayırlara vesile olur.